Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İnci. Bugün sizlerle çocukların da yetişkinlerin de hemen hemen tatlı seven herkesin çok sevdiği bir lezzet yapacağız. Elma şekeri yapıyoruz. Burada 4 su bardağı şekerim var. 200 mililitrelik su bardağı ölçüsüyle. Şekerimi ocağıma alıyorum. Daha sonra içerisine yine 200 mililitrelik su bardağı ölçüsüyle 2 su bardağı su ekliyorum. Yarım ölçü yapacaklar 2 su bardağı şeker, 1 su bardağı su kullansınlar. Şimdi ocağımın altı en kısıkta. Kesinlikle karıştırmıyorum. Kendi kendine şekerinin erimesini bekleyeceğim. Eğer karıştırırsanız veya ocağın altını çok açarsanız sonuçlar hiç güzel olmayacaktır. O yüzden sabırlı olun. Şekerin kendi kendine erimesini bekleyin. Şekerime kesinlikle dokunmadım. Şöyle kenarlarından yavaş yavaş kaynamaya başlıyor. Hala dokunmuyorum. Dokunmamaya devam ediyorum. Sabırlı olmalısınız bu noktada. Ben gıda boyası kullanacağım. Şu markanın gıda boyasını kullanıyorum. Şerbetim tam olarak 8 dakika sonra tamamen kaynamaya başladı. Acele etmiyorum ve hiç karıştırmıyorum. Bu şekilde kaynamasını bekleyeceğim. Şerbetim köpükler çıkararak kaynamaya başladım. Şimdi bu köpüklerin daha da çoğalmasını bekleyeceğim. Bu aşamada köpüklerinizin boyutu büyüyecek ve köpükleriniz çoğalacak. Gördüğünüz gibi benim köpüklerimin boyutu büyümeye başladı ve çoğaldılar. Aynı zamanda bir de şerbetinizin rengi biraz daha koyulaşacak. Eğer bütün bunları gözlemliyorsanız şerbet üzerinde doğru yoldasınız demektir. Köpüklerim iyice çoğaldı. Şekerimin altı hala kısıkta ve kaynamaya devam ettiriyorum. Şimdi olup olmadığını denemek için şöyle bir çay bardağı suya bir çay kaşığı ya da bir tatlı kaşığını batırın ve suyun içine düşen damlalar eğer toparlanıyorsa olmuş demektir.
Ben biraz daha kaynatacağım çünkü daha olmamış. Bir 10 dakika kadar daha kaynattım. Şimdi testimizi tekrarlayalım. Evet. Artık benim istediğim kıvama geldi. Evet. Tamamdır. Gördüğünüz gibi mutlaka bunu yapın. Şerbetinizin olup olmadığını bu şekilde deneyebilirsiniz. Donup kalıyor gördüğünüz gibi suyun içine girdiği an. Evet. Tamamdır. Şimdi artık şerbetimin altını kapatıyorum. Ve şimdi içerisine 6 damla kadar gıda boyamı verdim. İlk kez karıştırıyorum daha karışımımı. Karıştırdım. Renginin biraz daha koyu olmasını istiyorum. Ben o yüzden birkaç damla daha vereceğim. Toplamda 10 damla kadar ekledim. Ve karıştırıyorum. Şimdi testimizi tekrar yapacağım. Evet. Gördüğünüz gibi bakın aşağıya aşağıya iniyorlar ve damlacık damlacık oluyorlar. İstediğimiz şey bu. Aşağıya inmesi ve damlacık damlacık olabilmesi. Evet. Tamamdır. Şimdi zaman kaybetmeden hemen elmalarımızı şekerimize bulayacağız. Evet. Şimdi elmalarımı bulamadan önce şu şekilde çubuklar satılıyor. Bunların inceleri de var. Bu şekilde kalınları da var. Ben kalın tercih ettim. Siz gönlünüze göre tercih edebilirsiniz. Bu çubukları, elmalarımı güzelce yıkadım ve kuruladım. Daha sonrasında da bu çubukları şöyle yapıp göstereceğim. Elmalarımın üzerine tam Ortadan güzelce yerleştiriyorum. Çocukların ağzına batmayacak şekilde hazırlıyorum. Daha sonra da şu kaşığımı şöyle kenara alayım. İyice karıştırdım çünkü onu artık. Elmalarımı güzelce bulayacağım. Yağlı kağıt üstüne koyacağım ben. Sizler de öyle yaparsanız çok daha iyi olur. Hafif fazlasını alıyorum. Yağlı kağıtlı tahtamı şöyle aldım ve yerleştiriyorum. Bu şekilde tamamını hazırlayacağım. Fazla şekerlerini mutlaka alıyorum. Ben irili ufaklı elmalar tercih ettim. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tamamını bu şekilde hazırlayacağım. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı seviyorsanız beğen butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Kanalıma mutlaka ve mutlaka dostlarınızı da abone edin. Çünkü burası tam tutan tarifler. Hoşça kalın. Her zaman Bir Tutam da İnci YouTube kanalımda kalın.